Arkadaşlar maalesef ki Selimcan aradığı için kusura bakmayın. Ee, hemen bunu anlatmam lazım çünkü Selimcan şu an bekliyor. Facebook konuşacağız. Onun için de çok çok acele etmem lazım. Ee, üç dakika girsin istiyorum. bir dakika girsin ve iki dakika üç dakika olsa benim için hemen anlatmak istiyorum. Bu tarz istiyorsanız Atalay Kaplan nokta yedi Instagram'da takip edebilirsiniz. Orada da TikTok'ta var. A I I var. Atalay C orada takip edebilirsiniz. Ben tutmadan söylemek istiyorum. Bir dakika girsin istiyorum. Hala bir dakika olmamış. Hemen tutmadan söylemek istiyorum. Lütfen köpeğimizi, kedi, sokak kediler, sokak köpekler lütfen kavga etmeyin. Birbirinize sakın birbirine kavga etmeyin. Çok kötü bu bir şey. Sadece biz sokak kedileri seviyoruz. Sokak, sokaklar köpekleri seviyoruz. Bir su bir mama onu seviyoruz. İnsanlar kavga istemiyoruz. Neden kavga istemiyoruz? Biz e, doğal hayvanı seviyoruz. Onun için de biz de engellerimize çalışacağız. Ama dikkat edin çünkü kavga etmek kötü bir şey. Onun için sakın kalmayın. Onun için de emanet etmiyorsunuz. Takip kalın. Çok güzel bir video gelecek. Bir dakika girmiş buradayız. Hemen tutmadan söylüyorum. Evet, çünkü bu tarz video istiyorsunuz. Ben de kalbi kırmayayım diye sizle beraber video çekmiş oluyorsunuz. Sadece hemen uzun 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 anlatmak istemiyorum. Hemen direkt başlamak istiyorum. Ee, şu an iki dakika olmak üzere ve hadi iki dakika. Yes, iki dakika oldu. Hemen söylüyorum. seksen sekiz like gelirse benim için değerli, benim için yorum yazarsanız çok da sevinirim arkadaşlar. Ee, güzel bir izlerseniz çok da sevinirim. Lütfen benim için izleyin. Ee, çok güzel bir video çekeceğiz. Onun için de hemen başlıyorum. Tozkoparan İskender Kurt Kapanı kitabı biliyorsunuz ki kitabını almış bulunmaktayım. Bu kitabı çok güzel bir kitap. Harika, muazzam kitabı bu. Çok güzel, muazzam kitabı. Dokunuşu muazzam. Arkasını muazzam. Dış kapı. Dış kapı muazzam. Hem de çok güzel ferah yani. Onu da hemen okuyup hemen bitirmem lazım. Ram Hayman'ın toprağı Salamuzlarlar gizli kapı Planlarımı uygulamak için zaman yolculuk yanıp tarihini akışlarını değiştirmeye çalışmaktadır. Ya çalışmıyor yani kastediyor. Onları durabilecek tek bir saman çocuğu Tozkoparan İskender ve arkadaşlarıdır. Yani arkadaş yani Leyla, Arda, Leyla, Sinan, Asla, Sinan ve İskender. Bir de öykünde saman buzağını indiriyor. Ee, saman buzağının izini bilecek yıl öncesinde bulunan mavi ayını, yani mavi ay, yani okçuluk yani takım olarak Aslanı, Aslanın uçuşunu bulacaksın uzak uzaklarına yavaşlığı nefes kesen bir macera seni bekliyor. Yani ne demek? Acele edin, kitabı alın ve üst yapın ve bu kitabı tavsiye ediyorum. Benim arkadaşım var, onunla kitabı almış. Onun için tavsiye ediyorlar. Onun için kitabı almış, Selimcan kitabı almış. Ben de ben de alayım dedim ve aldım. Ve çok mutluyum. Çünkü şimdi bunu göstereceğim. Onun için de ihmal etmiyorsunuz. Bu kadardı video, bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bu tarz video isterseniz eğer altı nokta yedi kanalı takip edebilirsiniz. Takip kalın. Çünkü video gelecektir. Ee, TikTok var. İyi var. Atalay orada takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Abone olursanız çok da sevinirim. Lütfen bir abone olursanız çok da sevinirim. iki yüz abone olsun ve mutlu olmak istiyorum. Ee, kanalımızın ismini söylemek istiyorum. A, İ var. Ata, Atalay Ailesi T V'den abone olabilirsiniz. Benim arkadaşım var. Onu söylemek istiyorum. Selimcan, yani Selimcan S ile başlıyor. Selimcan İ yok. Boralı I C var. I C T V'den abone olabilirsiniz. Hemen ben bu kadar desteği çok seviyorum. Bütün kalbimde senin olsun. Bakmayın, bakmayın. Sevgiyle kalın.